Geçen hafta bizi korkuttunuz. Bir sağlık problemi geçirdiniz.
Evet, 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 evet.
Her işin başı sağlık diyorum ben. O Allah'tan o şeker yüksekliğini bir an tedaviyle az doktorlar e,
Sağ olsun. Ben şimdi e, çok çevrem var. E, doktorlar, hastaneler, e, sağlık e, personelinden.
zaten e, vakıf başkanısınız. E, Hastaneler Vakfı.
Evet, evet. Ama şu var, e, kendim için, başkası için çok uğraşıyorum. Kendime gelince hiç e, hastanelere gitmek.
Evet. Önem vermezsiniz siz kendinize.
Mesela bu arada tekrar e, herhalde bir sakıncası yoktur. Alsancak Başhekim Yardımcısı İskender Bey devamlı destek verdi, e, veren.
Hı hı.
Mesela benim bir e, eski üyelerimden de arıyorlar. Randevu alamıyorlar. Ben sağ olsun ona aradığımda hemen gelsinler diyor. Böyle bir destek bulmama rağmen kendim için e, hiçbir şey isteyemiyorum.
Evet.
E, bu da bende tam tezahürat yani. E, rahatsızlandım klimadan. Ben biraz suçumu biliyorum.
Hı hı.
Ama üç gün gitmedim, aramadım. İlaç içtim güya kendim e, şeyimle.
Evet, işte kendini tedavi etmek.
Sonra baktım ki olmuyor. otuz sekiz ateşle yatıyorum. Ve benim yine eski Çiğli Beli, e, başhekimi e, İlker e, gerçekten ikinci oğlum senden sonra diyeyim.
Hı hı.
Sen ilk göz ağrımsın.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Onu e, şey yapamam, e, bırakamam. E, aradım, dedim İlker'cim ben çok hastayım. Binlerce teşekkür ediyorum. Hemen ilgilendi ve e, Aylin Hanım diye de e, dahiliye doktoru e, demiş kesinlikle yatması lazım. İyi ki yatmışım. İyi ki oradaki doktorlarımıza da teşekkür ediyorum. Tekrar e, bilhassa dahiliye ve e, genel cerrah doktoru olarak e, İlker Bey'e, İlker Kızılok'a e, ve Ayşe Daylan'a uzman doktor teşekkür ediyorum. O arada da e, Başhekim Adnan Bey'e teşekkür ediyorum. Başhekim yardımcısı Hüseyin Bozdemir'e teşekkür ediyorum. E, Başhekim sekreteri e, Birsen Hanım'a ve bütün personele teşekkür ediyorum.
Hangi hastane?
Çiğli Devlet Hastanesi ama e, çok özel gibi baktılar.
Çiğli Devlet Hastanesi. Hı hı.
E, bütün hastalarla böyle ilgileniyorlar mutlaka. Ama ben kendimi e, onların yanında emin ellerde hissettiğim için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki devlet hastanelerimiz böyle iyi e, çalışmalar yaparak hastalara destek veriyorlar. E, hakları ödenemez yani. Doktorluk, e, sağlık çok önemliymiş. Bayağı uğraştırdılar beni. Ee, ben de e, onlara teşekkür etmek için e, huzurunuzda da tekrar söylemek istiyorum. Çiğli Devlet Hastanesi'ni hiç böyle bilmezdim.
Başına gelmeyince bilmiyor zaten, hastanede kalmıyorsun.
Tabii.
Ama e, donanımlı e, doktorlarıyla çok güzel bir hastanemiz var yani. E, bütün il sağlıkçılara Allah e, şey versin, kuvvet versin. Teşekkür ediyorum. Yani sağlık uzmanlarına e, hakları ödenemez.
Yani çok önemli hastaneler dediğiniz gibi. Ee, ben de geçen e, iki hafta önce Mersin'deydim. Benim de annemin bir rahatsızlığı var.
Çok geçmiş olsun. Evet.
Çok sağ olun. Ee, tüm hastaların bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyorum ve doktorlarımız da ve e, hemşirelerimiz ve diğer personel şey yapıyorlar, destek oluyorlar.
Evet. Evet. Çok sıcak olduğu için kendi kendimize de bakamıyoruz.
Evet.
Ee, annene çok büyük e, dualar ediyorum.
Sağ olun.
İnşallah sağlığına kavuşacak. Çünkü senin gibi bir evlat yetiştirmiş. E, en güzel e, temennilere layık bir anne. E, hakkı ödenemez. İnşallah hiç bu da gelmiş geçmiş olacak.
İnşallah.
E, azıcık yaşanmış, e, geçmiş gibi düşünülecek.
E tabii bunlar da güzel şeyler tabii.
Evet, evet, evet.
Yani kendi sağlığımıza önem verebilmemiz için başımızdan böyle bir takım hastalıklar da geçmesi gerekiyor. Ve klima dediniz, o çok önemli. Kullanırken dikkat etme, onun altında uyumak, yatmak belli bir yaştan sonra şey yapabiliyor.
Ben o hatayı yaptım. Ama İzmir'de bu kadar sıcak oluyor muydu bilmiyorum geçmişte. E, bu sene çok fazla sıcak oldu.
Bu sene biraz daha çok fazla sıcak. Evet. Zaten kuraklık var.
Evet.
Bugünden itibaren susuzluk problemi nedeniyle kesintiler de başlayacak İzmir'de.
İzmir bunu hak etmiyor ama.
Evet.
İzmir bunu hak etmiyor. Gerçekten hak etmiyor. Çünkü İzmir'in her yönden imkanı var. Baraj yönünden, e, maddi yön, ama bunu e, nasıl çözülür?
İşte yapılan hatalar, geçmişte yapılan hatalar üst üste gelince bu noktalara geldi. Ee, İzmir'in başkanı Cemil Tugay da bu sıkıntılarla e, inşallah mücadele ediyor.
Yalnız e, yalnız ben e, haddime değil ama bir şey söylemek istiyorum Tunç.
Tedbirini alacaktır diye düşünüyorum. Estağfurullah, buyurun.
E, bir büyük şehire aday olan kişinin büyük şehri çok iyi tanıması lazım.
Doğru.
E, şehir planlamadan tut, e, mühendislikten tut, e, ba- başarılı belediye başkanlığı yapacaksa. Böyle kişilerin aday olup e, İzmir'i bulunduğu konumdan çok daha iyi ileriye götürecek projelerle gelmesi lazım.